Merhabalar, Sevdanın Mutfağı YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için el açması, mayasız hamurla tavada çok güzel bir börek tarifi yapacağım. Böreğin iç harcı için patatesleri haşlamaya bırakıyorum. Ve yoğurma kabına 3 su bardağı unu alıyorum. Üzerine 1 tatlı kaşığı tuz ekliyorum. Ve 1 su bardağı ılık su ile azar azar ekleyerek hamurumu yoğuracağım. Hamurumuz sadece un, su, tuzdan oluşuyor. Mayasız bir hamur. Ilık suyu azar azar ekleyerek yumuşak bir hamur elde edeceğim. Unun markasından dolayı eğer hamurunuz sert olursa çok az daha su ekleyebilirsiniz. Suyun tamamını ekleyip hamuru biraz toparladıktan sonra birkaç dakika daha yumruklayarak yoğuruyorum. Ve biraz da tezgahın üstüne alarak orada yoğurma işlemine devam ediyorum. Tezgahın üzerinde biraz daha yoğurduktan sonra yumuşacık bir hamur elde ediyoruz. Ve şimdi bezelere böleceğim hamuru. Hamuru eşit parçalara keserek ayırıyorum. Hamurumuz mayalı bir hamur olmadığı için bu aşamada dinlendirmiyoruz. Beze yaptıktan sonra dinlendireceğiz. Yumurta büyüklüğünde eşit bezeler yapıyorum. 10 tane beze elde ettim. Hamurumuz mayasız bir hamur olduğu için arkadaşlar çok güzel bir şekilde yoğrulması gerekiyor. Ve açarken zorlanmamak için biraz yumuşak olması gerekiyor. Şimdi yaptığım bezeleri bir tepsinin içerisine alıyorum. Bezelerin üzerine biraz sıvıyağ döküyorum. Ve bezelerin her tarafına yağlayarak elimle hafif bastırıyorum üzerine. Ve ben iç harcımı hazırlayana kadar bezelerimi bu şekilde yağın içerisinde üzerini streç filmle kapatarak dinlendiriyorum. Bezelerimizin üzeri kabuklanmaması için mutlaka kapalı bir şekilde dinlendirelim.
Ve hamurlarımız bir kenarda dinlenirken iç harcını hazırlayalım. Genişçe bir kabın içerisine haşladığım patatesleri alıyorum. Ve güzelce eziyorum pürüzsüz olana kadar. Ve patatesleri tamamen ezdikten sonra üzerine doğradığım taze soğanı ekliyorum. 3-4 dal. Ve yine yarım demet maydanoz ekliyorum ince doğranmış. Yarım çay bardağı sıvıyağ ekliyorum. Baharat olarak da kırmızı toz biber, karabiber ve tuzuyla birlikte ekliyorum. Sizler istediğiniz baharatları ekleyebilirsiniz. Güzelce karıştırıp iç harcımızı hazırlıyorum. Gerçekten çok lezzetli ve yapılışı çok pratik bir börek oldu. Mutlaka yapmanızı tavsiye ediyorum. İç harcımızı da hazırladıktan sonra bir kenara alarak böreklerimizi açmaya başlayalım. Hamurlarımızı bu şekilde gördüğünüz gibi elle açıyoruz. Herhangi bir oklava veya merdane kullanmamıza gerek yok. Gayet kolay bir şekilde açılıyor zaten. Hamurlarımızı uzun dikdörtgen şeklinde açıyoruz. Ekranda gördüğünüz gibi. Ve içerisine hazırladığımız patatesli iç harçtan ekliyoruz yeteri kadar. Ve her yerine eşit bir şekilde yaydıktan sonra iç harcın üzerine hamurun ucundan bu şekilde tutarak kapatıyoruz. Ve rulo yapıyoruz sararak. En son birleştirme kısmını üste getirerek elimle böyle bastırıyorum arkadaşlar. Ve hafif uzatıyorum. Ve son olarak sardığımız hamuru bu şekilde rulo yapıyorum. Uç kısmını altına yapıştırarak bu şekli veriyorum arkadaşlar. Ve elimle üstüne hafiften bastırıyorum. Bir kenara alıyorum yaptığım böreği. Diğerlerini de aynı şekilde yapıyorum. Gördüğünüz gibi oldukça pratik bir şekilde yapılıyor. Oklava kullanamayan arkadaşlar elinize de gayet güzel börekler yapabilirsiniz. Tarifim tam sizlere göre diyorum. Mutlaka yapın ve bu lezzetten mahrum kalmayın. Böreğinizi sevdiğiniz başka bir iç harç ile de yapabilirsiniz arkadaşlar. Ispanaklı, kıymalı, peynirli gibi. Hazırlaması, yapması oldukça kolay ve çok lezzetli bir börek. Gördüğünüz gibi çok da pratik bir şekilde yapılabiliyor. Tüm hamurlarımı aynı şekilde yaptıktan sonra şekil veriyorum, bir kenara diziyorum ve diğer aşamaya geçiyorum.
Ve hamurlarımın hepsine bu şekli verdikten sonra tekrar elimle üzerine hafiften bastırarak biraz daha açıyorum ve inceltiyorum gördüğünüz gibi. Pişireceğim tavayı önceden ısıttım ve tavaya alarak pişirmeye başlıyorum. İç harcında ve hamurunda yağ olduğu için tavaya yağ eklemeden pişiriyorum arkadaşlar. Siz isterseniz azar azar yağ da ekleyebilirsiniz. Ve altını üstünü çevirerek güzelce piştiğinden emin olana kadar pişiriyorum. Pişirme esnasında tavanızın güzel ısınması gerekiyor. Altını da kısık ateşe ayarlayın arkadaşlar. Eğer yüksek ateşte olursa yüzü yanar, böreklerimizin içi hamur kalabilir. O yüzden kısık ateşte pişirmeniz daha sağlıklı olacaktır. Eğer pişirirken benimki gibi bir döküm tava kullanıyorsanız pişirmeden 10-15 dakika önce ısıtırsanız daha iyi oluyor arkadaşlar. Ve böreklerimin hepsini aynı şekilde pişirerek servis tabağına alıyorum. Şimdi tüm böreklerimi pişirdim ve artık yemeğe hazır. Sizlere şu şekilde yakından da göstereyim. Bakın çok güzel oldular. Gerçekten çok da lezzetli oldu. Tarifimi birebir uygulayarak çok lezzetli ve çok güzel börekler yapabilirsiniz. İstediğiniz iç harcı ekleyebilirsiniz içerisine. Gördüğünüz gibi çok kolay bir şekilde hazırladım ve yaptım. Harika bir sonuç oldu. Ve tarifimin sonuna geldim arkadaşlar. Yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin ve afiyet olsun diyorum. Videolarımı izledikten sonra beğeni ve yorum bırakmayı unutmayın lütfen. Eğer hala kanalıma abone değilseniz ücretsiz abone olabilirsiniz. Ve tariflerimden anında haberdar olmak için bildirim zilini açabilirsiniz. Ayrıca beni Instagram sayfamdan da takip etmeyi unutmayın. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.